Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde PHP sınıflarda zincirleme metodun nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Şimdi şöyle ki <clears throat> bir class tanımlayalım ve class öğrenci olsun. Daha sonra diyelim ki public isim, şunu silelim. Public soy isim, public tc, public no, yani öğrenci numarası. Şimdi ne yapacağız? Public function set name diyelim ve this name eşittir name deyip return this diyeceğiz. Şuraya name diyelim. Aynı şeyi soy isim için yapacağız. Set surname diyeceğiz. Ya da Türkçe kullanalım. Set isim diyelim tabi. Set <laughs> yabancı oldu ama şu şeylerini Türkçe kullanalım. Set soy isim olsun. Bu fark etmez. Surname kullansak da olur. Buna isim diyorduk. Buna soy isim diyorduk. Evet. Daha sonra ne yapacağız? Set tc diyeceğiz. Ve buna da tc diyeceğiz. Buradan tc, oraya da tc diyeceğiz. Son olarak numarayı set yapmak isteyeceğiz. Set no diyeceğiz. Şuna da no diyelim. Buna da no diyelim. Ve buna da no diyelim. Yani gördüğünüz üzere şu anda bu şekilde bir set işlemleri oluşturduk. Bu şu anda bizim gördüğümüz derslerden yabancı bir konu değil. Ve en son olarak public function get diyorum ve echo this name, this surname ve this tc ve this no diyorum. Bu verileri yazdırmasını istiyorum. Şimdi tek tek ben bunları set etmek yerine bunu zincirleme bir metot halinde kullanabiliyorum. Bakın ne diyeceğim? Öğrenci new öğrenci diyeceğim. Öğrenci dememiş miydik? Evet, küçük ama. Öğrenci diyeceğim. Bakın şu anda class'ımızı tanımladık. Daha sonra diyeceğim ki öğrenci set isim diyeceğim. Mert diyeceğim. Daha sonra geçeceğim. Set soy isim diyeceğim ve Buldur diyeceğim. Daha sonra geçeceğim.
Diyeceğim ki TC diyeceğim. Set TC diyeceğim. Buna soy isim değil tabii ki de. Set soy isim diyeceğiz. Set soy isim diyeceğiz. Yanlış olmasın. Set TC'ye gelip de buraya TC'ye gireceğiz. Ve buraya gelip set no deyip numarayı gireceğiz. Şu anda biz bütün bu değerlerin hepsini girmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bunları ekrana bastırmak için de son olarak şuraya get diyeceğiz ve bu verileri ekrana bastıracağız. Şuraya x diyelim, echo x diyelim. Bakın şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere bir hata aldık. Öğrenci name diyor. Bir yerde <laughs> evet burada name olarak kayıtlı kalmış. İngilizce olarak çalıştığımızdan genellikle İngilizce olarak kalmış. Bakın Mert Buldur 123 123 ve 123 şeklinde geldi. Gördüğünüz üzere bu sayede ne yaptık? Biz PHP ile bir zincirleme metot kullandık. Bu bizim çok işimize yarıyor. Son olarak da get metodu ile bu verilerin çekilmesini sağladık. Zincirleme metotta söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir de size bir fonksiyondan bahsetmek istiyorum. Bu fonksiyon bir sınıfa ait tüm metotları gösteriyor. Yalnızca bu sadece public metotları gösteriyor. Yani halka açık olan metotları gösteriyor. Onu da göstermek istiyorum. Şöyle diyelim. Metotlar diyelim ve get class methods diyelim ve class'ımızın ismini soruyor. Belirtelim. Neydi? Öğrenci. Yani bu sayede class'ımızın içerisindeki public metotların isimlerine ulaşabiliyoruz. Bakalım. Gördüğünüz üzere 0'ın set isim, 1'in soy isim, set soy isim, 2'nin set tc, 3'ün set no ve 4'ün get olduğunu bulduk. Gerçekten güzel bir fonksiyon diyorum. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.